Bugün çok içtim dostlar. İçmeye de devam ediyorum. Ağzım yamuluyor böyle, yani türkü söylerken de konuşmalarımda. Yamulunca bazı insanlar da farklı şekilde yamuluyor maalesef. Yamulunca ne olur, yamulmasa ne olur dostlar? Ağzımız, dilimiz hani dönmeyince bazı insanlar belki anlamayabilir. Dili peltekleşiyor diyor ya. İçtiğim zaman ben dilim peltekleşebilir, konuşamayabilirim, kekeleyebilirim. Çok önemli mi? Önemli olan canı cana olmak değil mi dostlar? Kızanlar oluyor, sorgulayanlar oluyor. E, diyoruz ya sorgulayan. İşte beş parmağın beşi biri değil. Sorgulayabilir. Dilim peltekleşiyorsa ne yapayım? Ben de bir dost bulamadım, gün akşam oldu türküsü vardı ya. Öyle diyorum ya, gönül isterdi ki aynı masada nasıl altılı masalar olmuş. Gönül ister ki altılı masalar değil, altmış altılı masalar olsun bu ülkede. Dostluklar kurusun. Barış Güvercin'in usulüydü ya, Erkan Uğurlar. Dostlar, öyle olsaydı keşke. Hem içip hem sizde sohbet etmeye çalışıyorum dostlar. Bin cefalar etsen almam üstüme oy. Gayet şirin geldi dillerin dostum oy. Varıp ya ellere meyil verirsen oy. Kış ola bağlana yolların dostum, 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 gelsene canan. Kış ola bağlana yolların dostum, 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 gelsene canan.
İlahi olmaya yardan ayrılan oy. Bahçede bülbüller ötüyor uyan oy. Kula gölge ise Allah'a ayan oy. Senden ayrılalı gülmedim dostum, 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 dostum. Gülmedim, vay can can. Bir çekeyim ondan sonra devam edeyim. Senden ayrılalı gülmedim dostum, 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 gelsene canan. Bu ülkede dar ağacına dostlar, yani son kıtayı söylerken aklıma geldi. Dar ağacına giden ne kadar insan varsa, ne kadar insan varsa, ne kadar vatansever varsa aslında hepsi yaftalanmış. Hep çamura maruz kalmış, çamur atmalara. Halen devam ediyor. Yani bu yirmi sene, otuz sene, kırk sene, elli sene, altmış sene. Yani Atatürk'ün bu Cumhuriyeti kurduktan sonraki bir e, yaklaşık E, yetmiş yılına tekabül ediyor dostlar. Halen çamur atıyor, halen çamur atıyor. Ya Kadir Mısırlıoğlu'yla Atatürk'ü yan yana koyup halen bile TikTok'larda Kadir Mısırlıoğlu haklı, Atatürk haksız karalama promosyonlarına bakın. Yani karşınıza geliyordur. Lan orospu çocukları, affedersiniz, orospu çocukları. Atatürk'ün sıçtığı bok olur mu Kadir, Kadir Mısırlıoğlu ve onun yolunda giden dümbükler, affedersin, olur mu? He? Bu ülkeyi kuran Kadir Mısırlıoğlu mu? Ne istediğinizde vermedik diyen o yoldaşlarıyla birlikte giden kol kola bu ülkede planlar yapıp da bu ülkede her türlü kargaşayı yapan insanlar mı? Atatürk'le aynı kefe konur mu? Arkaya koymuş, şimdiki seçim yaklaşıyor. Allahu Ekber şeyini, zikrini, zik, fikrini neyse, yani insanları dinle vura vura, dinle vura vura, sanki öbür taraftaki bu ülkeyi kuran insanlar dinsizdi. Lan dinsizlik sizin ruhunuza işlemiş, işlemiş, satılmışlar. Bu ülkeyi kuran insanlar Diyaneti kurdu. Eğer dinsiz olsa o insanlar Diyaneti kurmazdı. Ezanlar bugün okunuyorsa Mustafa Kemal'lerin yüzünde okunuyor bu ülkede. Yoksa siz bugün böyle kükreyemezdiğiniz. Onun namına kükrüyorsunuz. Size yuh olsun. Yuh olsun, satılmışsınız. En büyük vatan haini sizlersiniz. Daha da aramaya gerek yok. Sizlerin hepsi benim gözümde birer birer koskoca dürzüsünüz, dürzü. Dar ağacına giden dedim ya, onunla ilgili, Pir Sultanlarla ilgili kıtaya geldiğimden dolayı bunu hatırladığımdan dolayı konuştum dostlar. Affola yanlışım varsa da. Pir Sultan Abdalım gülüm dermişler oy. Bu şirin canıma nasıl kıymışlar oy. İster ise bu canımı vermişler oy. Sensiz dünya malı neylerim dostum, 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 gelsene canan.
Sensiz dünya malı neylerim dostum, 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 gelsene canan. Bu ülkede Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarına, silah arkadaşlarına ne kadar hakaret yapan adam varsa yediden yetmişe ta nokta nokta yapayım. Bitti dostlar.